Yusuf Güney, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Los Angeles yangınını bildi mi? Bu soruya geçmeden önce Los Angeles'taki yangına bir bakalım. Los Angeles, Güney Kaliforniya'da yer alan ve yılın büyük bölümünde sıcak ve kurak bir iklime sahip olan oldukça geniş bir metropoldür. Yaz ve sonbahar aylarında sıcaklıkların yükselmesi, nemin azalması ve rüzgarların şiddetlenmesi yangın riskini önemli ölçüde artırır. Özellikle Santa Ana rüzgarları olarak bilinen sıcak ve kuru rüzgarlar, alevlerin çok geniş alanlara hızla yayılmasına neden olabilir. Kuraklık, bölgedeki otların ve çalıların kolayca tutuşabilen birer yakıt haline gelmesine yol açar. Bu nedenle Los Angeles, iklimi yüzünden yangınla yıllardır mücadele etmek zorunda kalmıştır. 2018'deki Woolsey yangını, 2019'daki Saddle Ridge yangını ve 2020'deki Bobcat yangını son dönemde Los Angeles'ı küle döndürmüş yangınlardır. Yangınlar binlerce dönümlük alanları kullanılamaz hale getirmiş, on binlerce insanı ise evlerinden etmiştir. Bölge sakinlerine ait evlerde ciddi hasarlar meydana gelmiştir. Doğal yaşam tahrip olmuş, hava kalitesi ciddi anlamda olumsuz etkilenmiştir. Güney Kaliforniya'da yaşanan yangınsa diğerlerine hiç benzemiyor. 12 Ocak itibarıyla elde edilen verilere göre en az 24 kişi hayatını kaybetti. Yaklaşık 180 bin kişi evlerini terk etmek zorunda kaldı. 12.500'den fazla yapı tamamen yıkıldı veya hasar gördü. Tahliye edilen binlerce insan geçici barınma merkezlerine yönlendirilirken acil yardım ve kurtarma operasyonları aralıksız sürüyor. Hava kalitesinin tehlikeli seviyelere düşmesi nedeniyle solunum rahatsızlığı olan kişilere özel uyarılar yapılmaya devam ediyor. Şimdi gelelim Yusuf Güney'in Amerika'daki yangını bilip bilmediği meselesine. Yusuf Güney'in bu yangını bildiğinin iddia edilmesi tamamen bir safsatadan ibaret. İşte Yusuf Güney'in ABD'deki yangını bildiğinin iddia edilmesine sebep olan o video.
Amerika kalacak mı?
Parçalanacak. Paramparça olacak.
İstanbul'da deprem olacak. Amerika kalacak mı?
Parçalanacak. Paramparça olacak.
İstanbul'da deprem olacak.
Videoda görüldüğü üzere bir yıkımdan söz eden Yusuf Güney, herhangi bir detay vermeden kötü olayların yaşanacağına değiniyor. Ancak aynı programda Güney, başka birçok felaket senaryosundan da bahsediyor.
Bu tarz kendisini medyum, kahin gibi gösteren kişilerin ortak özelliği, bildiklerini iddia ettikleriyle ilgili tam tarih hiçbir zaman vermemeleridir. Çünkü verdikleri tarihte hiçbir şey olmayacaktır. Farazi, tahminler yaparak olası sonuçlar beklerler. Bakıldığında tahmin sayıları da çok fazladır. Bu da tutmayanları aklımızda tutamamamızı ve gerçekleşenlerle büyülenmemizi sağlamak içindir. Tutmayan tahminler için de her zaman bir bahaneleri olacaktır. Kısacası Yusuf Güney, Los Angeles yangınlarını aylar öncesinden bilmiştir demek yanlıştır. Yani Yusuf Güney, Güney Kaliforniya yangını. Bir dakika.